Sabah namazını cemaatle kılan bir arkadaş anlatıyor. Sabah namazını cemaatle kılmış, huzur içerisinde evime gidiyordum. Yolda bir baktım, gördüm ki bir ineği birkaç kişi arabaya bindirmeye çalışıyorlar. İnek diretiyor, inatlaşıyor ve arabaya binmiyordu. İnsanız ya, insanlık vazifesi olarak yardım edeyim dedim. Yaklaştım, ineğin başını okşadım. İnek birden sakinleşti, huysuzluğunu bıraktı, inatlaşmayı terk etti ve usulca arabaya bindi. İnsanlar da bindiler gittiler. Kendimle gurur duydum. İşte bu sabah namazını cemaatle kılmanın kerametidir dedim. Gurur duydum çünkü ben namazımı cemaatle kılmıştım. Sevinçle eve geldim. Bir de baktım ki annem ağlıyordu. Hayırdır anne, niçin ağlıyorsun? Oğlum ineğimizi çalmışlar dedi. İçim cız etmişti. İnek beni tanımış ama ben ineği tanımamışım.